Bunu taktık ya.
Videolarımızı beğenip bu kafasını yaptın.
Bunu yaptım, bunu yaptım.
Kafasını mı yapacaksın yeniden?
Kafasını yap.
<clears throat> Videolarımıza yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın.
Evet. Kafası yetişiyor. Normal.
Kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz.
Normal. Bu koca kulaklı neredeydi?
O kulak aşağıda, en aşağıya ineceksin.
İn aşağıdan.
Aşağıya doğru in. Ha, in az daha, az daha in. Tamam, kulaklar burada. İşte şu aşağıda bak. Şunlar değil mi? Dur bakayım. Hayır, dur. Ha, şurada bak işte bak. Ha, o büyük kulak.
E işte şu.
Tamam, küçük kulak iyi. Tamam, bu güzel. Bu güzel.
Hayır, bu güzel değil.
Bu çok güzel oldu bence.
Daha iyi değil mi?
Evet. Bence güzel oldu bu.
Güzel.
Arkadaşlar, editlerde ve seste problem olursa lütfen bizleri mazur görün. Eğer oynamamızı istediğiniz oyun varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Veya e, toplu